Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber GTA 5'te bir şey inceleyeceğiz. Aslında bir şey incelemeyeceğiz de yapacağız. Arkadaşlar avcılık için mod gerekmiyor. Ben de yani susturucu olmasa daha etkili oldu ama neyse. Ben de avcı olayım dedim. Ben de avcı olayım dedim. Belki sesim duyulmuyor ama neyse, az önce duyulmuş olabilir ama ben niye böyle konuşuyorum bilmiyorum. Neyse. Hemen şu geyiğin götünden başlayalım adamı. Aslında ben hayvanlara kıyamıyorum. Yani oyunlarda kıyıyor, ağzına bile sıçıyorum oyunlarda. Ama gerçekten Kurban Bayramı'nda böyle kafasını kesiyorlar, atıyorlar bir yere. Kafasına bakıyorum öyle, gözlerine bakıyorum. O güzel göz. Seninle kaçamazsın. Nerede lan o? Geyik kayboldu. Aa kaçtı. Bak şerefsize bak. Girdin mi? Ben orada şey... Aha araba çarpacak. Şimdi gidelim. Neden araba modifiye ettim bilmiyorum. Aha nerede geyiğimiz? Avcılık için gerçekten mod gerekmiyor. Lan geyik nerede? Geyik yoksa Illuminati ajanı. Böyle kaybolamaz. Yoksa üstüne mi arabayı park ettik lan? Yok yok. Oğlum geyik kayboldu. Geyik yok. Aha orada bir tane daha var. Gördüm. O götü ben nerede olsa tanırım. Dur biraz daha yaklaşalım. Nerede lan o? O götü ben nerede olsa tanırım. Nerede lan? Aha bak orada. Şu mu? Ya. Aha burada. Tam da yemek yerken huzur alanını izliyorum. Yoksa belgesel mi yapsam lan? Süper bir huzur alanı var. Acaba dürbünsüz vuracağım mı? Vuramadım. Kapı çaldı, durun.
Tamam. Koca götlü nereye kaçtı? Koca götlü, sen ne güzel anlar yaşayabilirdik. <laughs> Seni öldürecektim, ne güzel seninle selfie çekilecekti. Ben söyledim mi lan ne yapacağımı, neyse. Taşı şey zannettim, geyik. Ama orada baba koca götlüm benim. Koca götlüm sen benden, aha bir tane daha var. Ben niye koca götlüyü boş verdim. Yeni bir koca götlü var. Hem de arkasını dönmüş. Of. Pat. Tam da ağaçların arasında vurdum ama neyse. Lan bu ne lan, hiçbir şey gözükmüyor. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne lan? Durun. Durun, Xbox'ı kapatıyordum. Oğlum hala bir şey gözükmüyor. Niye böyle la? Neyse şu ışıkları açalım bari arabanın. Aynen öyle yapalım. Nerede lan araba? Araba nerede lan? Araba yok. Ha şu çalılıkların arası. Abi niye bir şey gözükmüyor ya? Şimdi fark ettim. Bak şimdi. Ama sniper'da inşallah gözüküyordur. Ha, sniper'da gözüküyor. Az çok olsa da gözüküyor. Ortadaki isabet şeyi gözükmüyor. Yok azıcık da olsa gözüküyor. Ama şeyler gözüküyor. Ha açalım şöyle. Aha bir koca götlü daha. Hayır koca götlü kaçamazsın. Vuramadım. Benim az önceki öldürdüğüm koca götlü nerede? Oğlum, her geyiği de... Aha. Tam arkasını dönmüş. Huzur alanında ama öldü. Abi fenerle baktım hala gözükmüyor. Dur şimdi. Şöyle dönelim. Aa iki tane. İkisini de alabiliyor muyum? Aha. Vay tam bir şey oldum şu anda. Kurbancı. Koca götlülerle selfie. Yükle.
Arda yükle. Koca götlülerle selfie. <laughs> Bu ne lan? Oğlum niye bu kadar bir şey gözükmüyor ya? Benim tabletim niye böyle ya? Tamam. Allah Allah. Şimdi yeni bir geyik bulma vakti. Acaba şöyle ışıkları... Hayır olmuyor. Aa o ne lan? Tamam, avcılıktan pumacılığa geçtik. Hayır, kurtçuluğa geçtik. Görünmüyor ya. Az olsun. Aha görünüyor. Vallahi görünüyor. Ha. Öldü. Puma zannettim lan. Korktum biraz. Abi ya inşallah videoda gözükür ya. Aslında ben oraya şey koyarım. Işınlatıcı ne lan? Işınlatıcı diyecektim valla. Aa Puma gel lan buraya. Araba olunca kaçıyorsun. Benim bu özel düşmanım. Gel lan teke tek. O ne, orada bir şey mi var? Vah, taşmış. Aha bir doğal ortamlı daha. Böyle arabadan atlıyorum. Çünkü ışıkları açık dursun, onu istiyorum. Allah belanı, kaçma. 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 Nırını. Koca götlüyü kaybetmiştik. Ama aslında bir sürü koca götlü var. Boş ver. Aha. Bak bir koca götlü daha. Oh, boğazından vurdum. Ha ben avcıyım, ne korkuyorsun oğlum? Korkmana gerek yok. Oha, tam da yanına park ettim. Bak şimdi. Şöyle dönelim. Dön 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 dön. Şimdi şöyle bir. Lan gözükmüyor. Sinir oldum şimdi ya. Ama orada geyik var. Gerçekten geyik var. Hey Allah'ım yarabbim, şimdi sinir oldum vallahi ya.
Kaç dakika oldu? 8. Şimdi puma avlamaya zaman. Puma. Aha! Koca götlü. Şimdi bunu dürbünsüz vuracağım. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Pat. Olmadı. Olmadı. Yine olmadı ama şimdi olmadı. Gelin lan. Hayvan sniper'a. Ayı mı desem hayvan mı desem bulamadım. O yüzden. Oğlum ya. Bir yaklaştıracak kamerayı. Dur bir dakika. Yo, bir bok değişmiyor. Aha. Seni en aşağıda gördüm evlat. Şimdi buradan dürbünsüz vurabilir miyim? Bak şimdi şöyle. Allah belanı, vuramadım. İki tane varmış. İki tane küçük koca götlü. Lanet olası. Lanet olası, mermim bitti. Çok ne gibi konuştum. Aha. Bir tane daha doğal ortamlı. Kafası. O, vuramadım. Nasıl vuramadın? Salak salak. Garzak. Aha. Bu da doğal bir hayvan. Dur şimdi doğal bir şey daha bulacağım. Şimdi ayı bulacağım. Oyunda o yok ama olsun. Ben ayı bulacağım. Şimdi ayı bulma vakti. Selam. Ah be, korktu ya. Korkmasaydı. Şimdi ayı bulma vakti. İşte ayı. Bu kızmış lan. Evet, araba konusunda ayı. Oha. Oha, gördünüz mü lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan kıza? Ha, bizim bacıya yavşamışsın. Bizim bacıya el atmışsın. Kaçtı la. Sen ne yapıyorsun gerizekalı? Tamam, şimdi bir tane doğal ortamda da füzeyle öldüremedim. Bir tane, hadi koca götlüyü bir tane füzeyle öldürmek istiyorum ya. Onun parçalarını ayırmak istiyorum. Çıldırıyorum. Çıldıracağım. Hadi haydi dıp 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 dıp. Ayı buldum, dur dur, ayı buldum. Aa, şu geyiği bir patlatalım. Oh. Oha. Of. Geyiği acı. Ayı buldum. Bakın. Oyunda ayı yoktu, ayı buldum. Bak. Bak hayvan. Öküz. Bak bu da öküz.
Yalnız biz avcılıktan neye geldi? Aslında avcılarda pompalı da olurdu değil mi lan? Aynen. Oradaki füzeymiş hala duruyor. Onun adı füzeymiş. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Biraz hızlı mı çıksam? Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.